Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 1 Ağustos Pazar günü akşam 22.44 sularındayız. Tatil dönüşü arkadaşlar, söylemesi ayıp bir tatil dönemine girmiştik. Yaklaşık bir 10-15 gün arasında bir dönem içerisinde kapsayacak şekilde. Şu an bir ufak da olsa bir dönüş videosu sizler için hazırladım arkadaşlar. Bunun üzerinden devam edeceğiz. Yavaş yavaş alıştırarak yine hafta içerisindeki analizlere yapabilirsek yine hafta sonunda da orta uzun vadeli analizlere bakmaya çalışacağız. Ben bugün birazcık karışık bir analiz yapacağım. Günlük vadeye de bakacağım. Uzun vadeye de bakacağım. Orta vadeye de, yani günlüğe bakacağım. Haftalığa bakacağım. Aylığa bakacağım. Hepsine bakarak dolar, altın, gümüş hepsine sırasıyla bakacağız arkadaşlar. En azından piyasalarda nasıl bir gelişme olmuş onu değerlendirmeye çalışacağız nacizane görüşlerimizde. Şimdi arkadaşlar en son yaptığımız bir video vardı. Burada 21 Temmuz analizlerinde dolar, altın, gümüş analizinde arkadaşlar burada yaklaşık 10 gün önce. Dolar TL'de pazartesi çok zayıf bir yükseliş trendi 8.57'den başladı demiştik. Ancak çok güçlü değil. Gözlemlediğimiz üzere müdahale devam ediyor demiştik. Benim gördüğüm kadarıyla bayram öncesi. Ancak yine de 8.56 üzerinde kaldıkça da 8.61-8.65 potansiyeli dolar tarafında devam eder diye bahsetmiştik. Şimdi öncelikle dolar tarafına dönersek arkadaşlar bizim günlük harekete baktığımızda pazartesi günü arkadaşlar şöyle bir bakalım. 21'i nereye denk geliyor? Evet, 16'sına denk geliyor arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. 21 arkadaşlar burada 19'una denk geliyor. Pardon arkadaşlar, düzeltiyorum. 19'u tabii ki bu Ağustos'a bakıyorum arkadaşlar. Burada Temmuz 19'da pazartesi günü 8.57'lerden burada çok güçlü olmayan bir yükseliş trendi başladı demiştik. Burada 8.61 8.65'ler gelebilir dedikten sonra da burada müdahalenin olduğunu sizlere aktarmıştık arkadaşlar. Bakın 8.61'ler görüldü. 3 kere üst üste görüldü. Sonrasında tekrar 8.51'lere geldi. Sonrasında tekrar 8.63.5'lara kadar, hatta 64'lere kadar gitti. 65 benim orada şuradaki aslında Fibo seviyesi 8.64-78 hemen hemen o da görülse de arkadaşlar burada hemen o baskı hareketi geldi ve işin ilginci burada benim şöyle bir değerlendirmem oldu. Bizim arkadaşlar da takip ediyordur bunu belki ama bayramlarda dolar TL hep yukarı gider arkadaşlar. Bu son 2-3 senedir böyle oluyor. Belki siz de gözlemlemişsinizdir. Benim gözlemlediğim bu sefer bayramda arkadaşlar yukarı doğru gidemedi dolar. Tam tersi aşağı geldi. Bayram haftasını hatırlarsanız şu haftaydı ve 20'sinden sonra daha da aşağı gelmeye başladığını gözlemledik. Yani yukarı doğru bir hareketten bahsedemedik. Yani bu burada müdahale nasıl oluyor bilmiyorum ama teknik olarak ben bunu gözlemlediğimi aktarmıştım sizlere. Ama piyasa kapalıyken Burada yönetim nasıl müdahale ediyor bunu bilemiyorum ama ben teknik olarak burada bir müdahalenin olduğunu gözlemledim arkadaşlar. Ve bayramda yükselmeyen şey ve burada her 2 senedir 3 senedir yukarı doğru giden hareket burada yaşanmadıysa demek ki bayramda bu kolayca tutulabiliyorsa piyasa kapalıyken demek ki piyasa bayramdan sonra da aşağı doğru gitme meyili daha yüksek olabilir diye düşünmüştüm arkadaşlar. Kaldı ki burada yine 8.57'ler bizim için önemli noktalardan bir tanesiydi. Bu seviyenin aşağı kırılmasıyla beraber buradaki ufak yükseliş trendi, bakın şöyle bir üçgen hareket oluşmuştu. Alt tarafta 8.50, üst tarafta 8.61-63'ler. Bu üçgen aşağı doğru kırıldı ve üçgen kadar aşağıda potansiyel oluştuktan sonra da 8.43'ler burada formasyon gereği teorik olarak karşımıza çıktı. Onun da hatta altına burada 8.39'lar aslında formasyon gereği biraz daha altına 8.38'lere kadar gelmiş durumdayız. Burası 8.38'in ben önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bu noktaya baktığımızda arkadaşlar bizim 6.90'lardan başlayan bir trend desteğinin yine 8.38'lerin birazcık üzerinden 8.40'lar 8.39'lardan geçtiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla buradan bir miktar tepki gelmesi gerekiyor. İlk etapta 8.48'lere kadar bir tepki olabilir ancak bu seviyelerin altında kaldıkça ben günlük bazda bu düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Günlük bazı yine hafta içerisinde pazartesinden başlamak üzere değerlendirecek çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. O yüzden tekrardan bir aylık grafiğe bakalım. Sonrasında haftalığa bakalım. Aylık grafiği açtığımızda arkadaşlar burada şu ekranı bir temizleyeyim. Ben burada bir grafiğin sıkışma durumunun olduğunu gözlemliyorum. Üst tarafta 8.81'lerde önemli bir direnç oluştu. Şu an bir düzeltme sürecine içerisine girdiğimizi düşünüyorum ben. Dolar TL tarafında aylık bazda, ancak henüz düşüş trendi başlamadı. Bakın burası da bir düşüş trendiydi hatırlarsanız. Burada 8.22'lerden bir düşüş trendinin 8.08'lerden aylık bazda, 8.22'lerden de haftalık bazda düşüş trendinin başladığını bizim eski takipçilerimiz hatırlar, o şekilde belirtmiştik. Bakın burası da benim kanalımın açık olmadığı zamanlarda düşüş trendinin başladığı burası. Bakın burası bir düzeltme. Yine burada da bir düzeltme hareketi var. Ancak önümüzdeki ay arkadaşlar en az burada 2 ay duruma bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu ay yani Ağustos ayı içerisindeki durum oldukça belirleyici olacak. Uzun vadede doların seyri açısından aşağı doğru bir hareket var arkadaşlar. Baskı hareketi var. Buna karşı tedbirli olmak gerekiyor. Ancak henüz düşüş trendi başladı demek için erken. Burada tabii ki riskler var. Burada riskleri almak istemeyen arkadaşlar 8.70'lerden, 8.80'lerden, 8.60'lardan hatta çıkmış olabilir arkadaşlar. Bunlar tabii ki sizlerin tercihinizdir.
Burada tabii ki günlük bazda düşüş trendinin başladığı noktaları zaten ayrıca analiz ediyoruz ama burada aylık bazda da yine hafta sonları analiz etmeye çalışacağız. Her hafta sonu yapmaya çalışacağım. Bunları elimizden geldiğince. Haftalık bazda ise arkadaşlar düşüş trendine girdiğimizi zaten 3 hafta önce sizlere bahsetmiştik. Burada hemen analiz sistemimize geçelim. Orada daha iyi anlatabiliriz. Burada da yine haftalık baza geçiyorum arkadaşlar. Evet, oradaymışız zaten. Evet, burada bizim düşüş trendine 8.71'lerden girdiğimizi haftalık bazda sizlere 2 hafta önce yaptığımız analizde bahsetmiştik. Burada da arkadaşlar ilk etapta desteğimiz bizim 8.38'ler olduğunu düşünüyorum. 8.38'ler bizim için ilk destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Peki hemen soracaksınız 8.38'ler kırılırsa ne var? İlk etapta 8.08'ler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 8.10'lar diyebilirsiniz, 8.08'ler. Peki daha da devam ederse dolarda dibin dibi neresi diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Merak edenler olabilir. İlla oraya gelecek diye bir şey yok ama benim görüşüm, daha önce de bunu sizlere aktarmıştım. Bu halen devam ediyor. Bu bugün için geçerli. 7.85 TL'nin altı dolar TL'de ben teknik olarak gelmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki burası Türkiye, genellikle yukarı doğru anormal rakamlar oluşur. Terse doğru oluşması birazcık zor çünkü hem temel manada zaten çok yüksek faiz veriyoruz. Halen cari açık veriyoruz. Bir miktar turizm gelirlerinin artması, işte pandeminin birazcık düzelmesine rağmen azalsa da halen cari açık devam ediyor. O yüzden dolar TL'de çok aşağı gelmesi temel manada zaten aşırı mümkün olmayabilir. Dediğim gibi burada 7.85'lerin altının olmadığını düşünüyorum ben teknik manada. 8.08'ler bir ihtimal olabilir arkadaşlar. 8.08'de yine şurası oluyor kabaca. Bu nokta yine çok sağlam destek olarak karşımıza çıkacak. Gelecek hafta yine bu 8.38'ler ilk destek noktası olduğu için buradan bir sekme hareketi olabilir. Bu sekme hareketinin de hedefi neresi olabilir diye sorarsanız arkadaşlar, ben yine 8.53'lere kadar ben önümüzdeki hafta tepki yükselişlerinin olabileceğini düşünüyorum. Bakın alttan gelen destek çizgisi de yine 8.38'lerde bizi karşılıyor. Yani biz kısa vadede belki de 8.38'lerde şu an bir kısa vadede şöyle bir dip yapmış olabiliriz. Sonrasında önce bir 8.53'ler, 54'ler. Sonrasında duruma bakacağız. Eğer 8.0 tabii önce bir 8.25'ler, 26'lar var. Patır kütür böyle 8.08'e de gideceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani dalgalı şeklinde gidecekse gidecektir arkadaşlar. O yüzden önce 8.54, 8.54'ü kırarsa tekrar yukarı hareket. Bu yukarı hareketlerde de yine bahsederiz. 8.70'ler, 8.68'ler orada hedef olacaktır ama şu an yeri değil onun. Biz şu an düşüş trendinde olduğumuz için biz burada Öncelikle geçmemiz gereken seviye 8.47 arkadaşlar. 8.47'lerin üzerinde bir kapanış gelmedikçe kısa vadede, yani günlük bazda düşüş trendi devam edecektir diye düşünüyorum. Burada da yine eğer 8.48'ler geçilmezse veya 8.54'ü dokunup tekrar aşağı gelirsek 8.25'lere doğru, 26'lara doğru hareketin devam etmesi beklenir diye düşünüyorum. Ancak şu an indikatörlere bakınca sanki 8.38'lerden öncelikle bir tepki yükselişi yapacakmışız gibi geldi. Tabii ki olaylara bağlı arkadaşlar. Ama biz burada düşüş trendi burada yeniden 8.56'ların altında bir kapanış yapılmasıyla beraber burada tekrardan bir düşüş trendinin tetiklendiğini, benim tatil dönemine denk gelen dönemde tetiklendiğini düşünüyorum. Bu da 8.47'nin altında kaldıkça devam eder arkadaşlar. Şimdi özet yapmayacağım arkadaşlar, çok uzun olmasın diye video, hem de birazcık kafanız karışır diye böyle sözlü anlatım yapmak istiyorum bugün özel. Sonrasında yine özet yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bir de altın tarafına geçelim. Öncelikle altın onsa bakalım. Altın onsa günlük bazda baktığımızda arkadaşlar bir yükseliş trendinde, bunu yine tatil döneminde en azından Twitter sayfamızdan bahsetmiştik. 1803'lerin üzerinde hareketin başlamasıyla beraber bakın şu trendi kırmasıyla beraber burada bir yükseliş trendi başladı 1803'lerden ve 1833'lere kadar gelmiş durumda. Burada yeşil bir ortalama var. Bu bize baskı oluşturuyor. 1826'ları geçmekte zorlanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor ve sizlere de şunu söylemek istiyorum. 1812'lerin üzerinde kapanış yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Cuma günü biraz arkadaşlar kötü kapattık aslında ama halen yükseliş trendi günlük bazda devam ettiğini söyleyebilirim. 1812'lerin üzerinde kaldıkça günlük bazda yükseliş trendi devam eder. Burada arkadaşlar aylık baza geçtiğimizde ise halen yükseliş trendinin devam ettiğini, şöyle bir hareket olduğunu, düşüş trendi, yükseliş trendi düzeltme olarak halen devam ettiğini, burada önümüzdeki birkaç ay sonra arkadaşlar şu hareketin mi yoksa şu hareketin mi geleceğini anlayacağız. Ancak şu an düzeltme içerisinde olduğumuza göre yukarı doğru ümitlerimiz devam ediyor uzun vadede diye düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. İndikatörlere baktığımızda da belirsiz bir durum var ama yine de yukarı doğru ümitlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Haftalık durumda arkadaşlar burada çok yüksek bir derecede olmasa da bir yükseliş trendinin olduğunu düşünüyorum ama çok güçlü değil arkadaşlar. Ama şunu söyleyebiliriz, 1807'lerin üzerinde kaldıkça haftalık bazda yine yukarıları doğru hedefimiz olacaktır. 1835'ler yine hedef olacaktır gelecek hafta diye düşünebiliriz arkadaşlar. Tabii ki koşulumuz 1807'ler 5'ler üzerinde kalmak diye sizlere aktarabiliriz. Peki gram altını merak edeceksiniz arkadaşlar. Gram altına geldiğimizde günlük bazda arkadaşlar 493'ler çok önemli seviyede. O seviyenin altına sarkmamız artık benim gram tarafında hareketin iyice zayıfladığını gösteren bir durum oluşturdu. Ve burada da 490'lar tekrardan test edildi. Daha önce 488'ler görülmüştü. Şu an 490'ların çok güçlü olmadığını gözlemliyoruz. Bu hareketin 488'lere devam etmesi söz konusu olabilir. Bir miktar onsta gevşeme, doların da sabit kalmasıyla karşımıza arkadaşlar. Şimdi şurada da arkadaşlar takip etmemiz gereken seviye yine 494'ler civarı olduğunu düşünüyorum. 494'lerin altında kaldıkça bu hareket günlük bazda zayıf kalacaktır. Şu mikrofonu düzelteyim arkadaşlar. Evet. Düzeltmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim. Aksaklık için kusura bakmayın. Şimdi aylık bazda ve haftalık bazda Investing sitesinde böyle bir hata var. O yüzden çok aşırı sağlıklı bir analiz yapamayacağız ama yine de durum net. Onu size söyleyebilirim. Aylık bazda şu an gram altın düzeltme içerisinde yukarı doğru bir hareket beklemek şu aşamada önümüzdeki birkaç ay boyunca en azından çok çok erken olabilir arkadaşlar. Yani biraz daha sabretmek gerekiyor. Hatta düşüş trendi başlama riskine karşı da eğer ons altında demin bahsettiğimiz aylık bazda ümitler devam ediyor dedik ya arkadaşlar. Orada da yine kabaca 1800'lerin üzerinde kalması gerekiyor aylık bazda ki bu ümitler devam etsin. Eğer burada 1800'lerin altında tekrar bir kapanış gelirse aylık bazda gram altında da daha da aşağıya riskler devam eder arkadaşlar. Peki gram altında da dibin dibi neresi olabilir diye sorarsanız arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan yine sizlere dolar TL'de 7.85 olarak belirttiğim noktayı da burada 465 olarak sizlere aktarmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan gram TL'nin düşebileceği en düşük noktanın kabaca 465'ler olduğunu düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar. Peki şimdi bir de haftalık baza bakalım. Orta vadeye baktığımızda arkadaşlar burada yine indikatörlerde bu hatalı gösterim yüzünden birazcık bozulma olabilir ama indikatörler arkadaşlar 496'ların altında kaldıkça burada düşüş trendinin haftalık bazda devam edeceğini bizlere gösteriyor. Günlük bazda da devam ediyor arkadaşlar. 494'lerin altında kaldıkça bu şekilde sizlere sözlü olarak özet yapalım. Peki ons gümüşe geçtik. Ons gümüşe geçtiğimizde arkadaşlar geçtiğimiz ay özet kısmında da orta ve uzun vadeli analizde sizlere uyarmıştık. Burada özellikle 26 doların üzerinde kapatmamız gerekiyor. Yoksa ons gümüşte düşüş trendine geçebiliriz ve özellikle 25,5'larda bizim için önemli demiştik. Orası da kırıldı ve bu durumda da 24 dolarlar hatta 23 dolarlar 23.8'lere kadar da inebiliriz demiştik. En düşük arkadaşlar 24.4'lere kadar gelmiş durumdayız.
Şu an için ben gram gümüşte 26 dolardan bir düşüş trendine başladığını düşünüyorum. Şu an için ilk destek noktamız 24.3'ler. Umarım buralarda tutunabilir, yoksa daha alt noktalarda 23.8'ler karşımıza çıkma ihtimali bulunuyor. Uzun vadede pek ons gümüş şu an için iyi gözükmüyor. Haftalık bazda arkadaşlar yine alt nokta 24.3'ler dedik ya. Oraya test ettik. Oradan bir tepki yükselişi gelmiş. Bunun gelecek hafta yine 25.5'ların üzerine çıkması gerekiyor ki 25.6 hatta. Bu haftalık bazda en azından düşüş trendine bakın, yükseliş trendi, düşüş trendi, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş şeklinde devam eden hareket tekrar yükselişe geçsin ve aylık bazda en azından düşüşü burada bitirsin. Yani 26 dolardan başlayan düşüş trendi, yani benim sinyalim öyle en azından. Aslında düşüş trendi nereden başladı? 28.7'den başladı. 24.4'te bitecek mi, bitmeyecek mi? Bunu Ağustos ayı ve Eylül ayı içerisinde anlayacağız arkadaşlar. Ancak şu an için hareketin zayıf olduğunu ve burada da 26 dolar altında kaldıkça da hareketin zayıf kalacağını ben düşünüyorum. Haftalık bazda da yine 25.6'ların üzerinde kapatmamız gerekiyor ki haftalık bazda tekrardan yukarı doğru hareketimiz başlasın. Ufak bir kıvılcım gelmiş geçtiğimiz hafta şu dibi, yani alt desteğe test ettikten sonra burada ucuz görüp tekrardan yukarı kaldırmaya çalışmışlar ama yeterli değil arkadaşlar. Gelecek haftada 24.6'ların üzerine taşımamız gerekiyor ki bakın şu düşüş kanalını, düşen çizgiyi kıralım. Ondan sonra yukarı doğru bir hareket başlasın. Bu durumda da 26.5'lara, 26'lara doğru en azından bir hareket söz konusu olsun diyebilelim arkadaşlar. Evet, günlük baza baktığımızda arkadaşlar burada birazcık daha farklı tablo. Burada aslında şu düşen kanalı kırmış ve 25.1'lerden arkadaşlar bir yükseliş trendi başlamış ve üstteki direnç noktası 25.8'lere erişmiş. Oradan da bir kar satışı gelmiş. Yani olay şu arkadaşlar. Şurası düşüş trendi, yükseliş trendi, düzeltme ve yine 25.3'lere kadar bir sarkma olabilir. Hatta yine burada da gram gümüş birazcık daha aşağı gelebilir. Eğer dolarda bir ani hareket olmazsa. Sonrasında yoluna devam edecek mi etmeyecek mi bunları göreceğiz arkadaşlar. Burada da ciddi direnç 25.8 olarak karşımıza çıkıyor. İndikatörlerde yine yukarı doğru hareketi desteklediği için şunu söylememiz gerekiyor. 25.20 üzerinde kaldık. 25.25 üzerinde kaldıkça günlük bazda yukarı doğru hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde özetleyelim. Peki gram gümüşe geçelim.
Gram gümüşte biliyorsunuz arkadaşlar burada 7.14 seviyesi bizim için çok önemliydi. Aylık bazda şöyle göstereyim size. Yine burada bir hata var arkadaşlar. Kusura bakmayın artık bu investing sitesi yüzünden şöyle bir iğne attığını gösteriyor. Bakın burada 7.14 seviyesi bizim için çok önemliydi. Bu 7.14 seviyesinin altında bir kapanış yaptık. Ve 7.14 kırılmasıyla beraber günlük bazda bakın zaten çok sert bir çöküş meydana gelmiş durumda. Çünkü 7.14'ün üzerine hatırlarsanız şöyle bir üçgeni kırdıktan sonra yukarı hareket bizi nereye kadar götürdü? 8 TL'ye götürmüştü neredeyse arkadaşlar. Ve sonrasında da geldik 7.14'e vurduk, yukarı gittik, gidemedi ve aşağı geldi. 7.14 bu sefer ikinci noktada kırılınca hatta burada da omuz, baş, sol, yani obo oluşmuş halde de sayabiliriz. Boyun çizgisi de burada 7.14 kırıldıktan sonra şu yükseklik kadar da aşağı doğru gittiğinde gördüğünüz gibi 6.75'ler karşımıza burada çıkıyor arkadaşlar. 6.85, 6.78'lerin gelebileceğini yine Fibo olarak yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar aktarmıştık. Yanlışımız varsa da tabii ki düzeltin arkadaşlar. Şimdi aylık baza baktığımızda arkadaşlar buradaki yine indikatörler yanlış olabilir ama yine altın, gram gibi burada da ben çok iyi bir grafik görmüyorum indikatörler açısından. Umarım yeniden yükseliş trendine girer. Ons, gümüş ve ons altın yoksa burada şu an için düzeltme hareketi içerisinde yani şu hareketi yapıyor. Bakın burası bir düzeltme hareketi. Şurada olduğu gibi veya şurada olduğu gibi. Burada bir düşüş trendi var arkadaşlar. Şurada bir düşüş trendi var. Burada bir düşüş trendi var. O şekilde yani şu şekilde bir düşüş trendine girmemesi için burada toparlanması gereken ay yine önümüzdeki Ağustos ayı olacaktır diye düşünüyorum. Burada en dip noktası neresi olabilir derseniz arkadaşlar yine şu an için indikatörlerde birazcık sıkıntı olduğu için çok net rakam veremiyorum ama 6.50-6.60 burada sanki dip noktalarmış gibi geliyor bana uzun vadede dip noktası olarak. Haftalık bazda da yine arkadaşlar düşüş trendinin devam ettiğini 7.53'lerden başlayan bir düşüş trendinin olduğunu yanlış hatırlamıyorsam sizlere aktarmıştık. Burada 4-5 hafta önce. Bu düşüş trendi de devam ediyor ve burada da ben şunu da söyleyeyim size 7-10 evet 7.08 altında kaldıkça da düşüş trendinin haftalık bazda devam edeceğini sizlere aktarmak istiyorum. Yani kısacası aylık bazda düzeltme içerisindeyiz. 7 TL'nin üzerinde kaldıkça yine aylık bazda durumu kurtarıyoruz. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor 7.08 altında kaldıkça. Günlük bazda da yine arkadaşlar Bahsetmedik, şimdi bahsedelim. Şöyle bir kanal var. Bu kanal direncine geldi neredeyse 7.06 noktası. Test edildi, kıramadı. Yine 7 TL'nin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ki yolumuza devam edelim. Yoksa burada yeniden arkadaşlar bizim 6.89'lara doğru tekrardan bir hareket olabilecektir. Ama kısa vadede yine de hareket şu an için 6.89 üzerinde kaldıkça yukarı doğru ümitlerimiz devam eder. Çok güçlü bir trend yok. Zayıf bir tepki yükselişi olduğunu varsayabiliriz ama burada yine de 6.70'ten al, 7.05'ten sat, aradaki makastan dolayı al sat yapacak arkadaşlar için büyük bir fırsat oluşturuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde özetimizde sözlü olarak yapmış olduk. Ons gümüşte ve ons gramda. Yine yarın kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz diye düşünüyorum. Son olarak yine teknik analiz konusunda videolu eğitim setimize katılmak isteyen arkadaşlar için burada bir tanıtım videomuz var. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları, görüşmek üzere.